Ne kadar zormuş her insanı kendince anlamak. Sarhoş olup bütün sırlarını paylaşmak. Seni kimse anlamak istemediğini bile bile bütün hislerini ağlayarak anlatmak. Zormuş değil mi sevdiğini başka biriyle görmek? Öyle oturup uzaklardan seyretmek. Kolay değilmiş kendini yeniden yaratmak. Sevdiğin şeyleri yapıp sonra daha da beter pişman olmak. Hata olduğunu bile bile tekrar ve tekrar aynı yanlışları yapmak. Zormuş değil mi kötü bir geçmişin olmak? Gözlerini, kulaklarını kapatıp yapayalnızmışsın gibi yaşamak. Yaşamak ne ki? Nefes almak, vermek. Kendinden kaçıp öylece ölümünü beklemek. Yaşıyor muyuz harbiden? Yoksa hala yorulmadık nefes alıp vermekten? Biz mi hayata borçlandık yoksa hayat bize? Biz mi söz verdik ona yoksa o bize? Anlamak mı daha zor yoksa anlatmak? Ölmek mi daha zor yoksa yaralarını sarıp sessizce yaşamak? Size hayat güzel desem birçoğunuz inkar edersiniz. Her yaptığınız gibi yine pes etmeyi seçersiniz. İnsanlara, acılara ve hayata yenilmeyi seçersiniz. Çünkü insan her zaman en kolayını seçer. Elinde gücü olduğu bilse de savaştan kaçmak ister. Herkesin yaptığını yapmaya seçer. Belki de bu yüzden bu kadar az yaşayan insan kaldı bu dünyada. Bir şeyleri anlatmak için önce yaşamak lazım değil mi? Birini anlamak için önce kendini onun yerine koymak lazım değil mi? Korkuyoruz hayattan, yaşamaktan ve en çok da insanlardan. İyi olmaktan da korkuyoruz, fedakarlıktan da. Hayat yormadı bize. Bize yoran insanlar da aslında. Yaşamak için insana ihtiyacın yok yazmıştım bir şiirde. Aslında hayatta kalmak için onların yanında durman lazım. Ne onlar sensiz yaşayabiliyor, ne sen onlar olmadan. İnsanlar hiçbir zaman değişmiyor yazmıştım bir şiirde. Aslında insanlar öyle derece değişiyor ki bir daha gözlerini görmek istemezsin. Demek ki insan dün söylediği, yazdığı, düşündüğü şey bugün çok farklı bakabiliyor. Demek ki insan bazen kendisiyle de çelişebiliyor.